Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta boss savaşı etkinliğini oynayacağız. Arkadaşlar çılgın 3'e kadar geldim. Arkadaşlar çılgın seviyesi en zor seviyelerden biri zaten. Ekstradan bir de çılgın 3 sanırım en zor seviyelerden biri. Ya da en zor seviye, tam olarak emin değilim. Evet arkadaşlar, çılgın 3 seviyesini oynuyoruz. Bu yüzden de acaba kazanabilecek miyim? Arkadaşlar çılgın 3'te boss'un öfkelenme süresi var. Yani işte boss ekstradan öfkeleniyor, güçleniyor, çıldırıyor falan. Öyle ama cidden çok daha güçlü oluyor normale göre. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi boss'un canı da zaten çok fazla. Ve yanında robotlar geliyor. Yani arkadaşlar boss çok güçlü ama bu boss da çok güçlü oluyor işte. Bir sürü takım arkadaşı falan geliyor. Ayrıca arkadaşlar Godzilla Buzz'da hiper şarj açtığınızda Godzilla Buzz kostümüyle Godzilla'ya dönüşüyorsunuz ama şey olarak yani bir tek görünüşünüz değişiyor. Yoksa güçleri falan aynı. Bir tek güç farkı oluyor. O da zaten hiper şarjı açtığınız için. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum yani nasıl olduğunu. Şimdi arkadaşlar hiper şarj açtım. Gördüğünüz gibi bakın. Şu an skinim yani görünüşüm değişti. Skin derken arkadaşlar skin yani görünüş demek. Hiper şarj açtım az önce, gördüğünüz gibi görünüşüm değişti. Evet arkadaşlar kazanıyoruz gibi. Evet, boss şu an öfkelendi. Hem de çıldırıyor öfkelendikten sonra da. O da ekstra zorluk. 1,5 dakika sonra bir de ekstradan bir de çıldıracak. O da bir ayrı zor yani. Evet arkadaşlar hiper şarjım oldu. Bakın böyle bir Godzilla'ya falan dönüşüyorum. Ama arkadaşlar canı falan hiçbir şey değişmiyor. Bir tek daha çok hasar veriyor. O da zaten hiper şarj açtığı için normal bir şey. Arkadaşlar bu arada bu boss delirince arkadan çağırdığı robotlar da deliriyor. Evet arkadaşlar yeniyoruz.
Evet arkadaşlar. Çılgın 3'ü başarıyla geçtik. Yani birazcık hızlı davranmamız gerek. Evet arkadaşlar, çılgın 4 bile yapmış arkadaşlar. Brawl Stars çılgın 4 de yapmış. Şu an çılgın 4'teyiz. Acaba ne kadar ilerleyebileceğiz? Evet arkadaşlar, çılgın 4'teyiz. Evet arkadaşlar. Ayrıca boss savaşında arkadaşlar, örneğin şimdi canınız çok az, süperiniz dolu. Hemen boss'un yanına gidip boss'u dondurup kaçabilirsiniz. Aranızda çok az mesafe varsa da. Aranızda çok mesafe varsa şimdi boss'un yanına yaklaşıp da hiç uğraşmayın. Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar şeyden bahsediyorum şu an, hani Buzz'ın saldırısı, süper saldırısı hani dolduruyor, ay donduruyor yani. Şimdi canı azalınca şimdi süper gücünü yapınca hani donduruyorsunuz. Ama zaten aranızda çok fazla mesafe varsa hiç gereksiz bir şekilde yanına gitmenize gerek yok yani boss'un. Ondan bahsediyorum. Evet. Arkadaşlar şu an hiper şarjım dolu ama şimdi kullanmayacağım. Ya arkadaşlar hani şimdi kullansam boss'la aramda mesafe var. Şimdi kullanıp boss'un dibine gitmeme hiç gerek yok. Ama boss öfkelendi. Evet, şu an işimiz çok daha zor arkadaşlar. Evet, boss'un yanına gittim. Sanırım bunu yapmak büyük bir hataydı. Neyse tam kaçabiliyorum. Tamam arkadaşlar, boss'u dondurdum. Oh. Boss da yani çok büyük şey yapıyormuş. Arkadaşlar sanırım şey, eğer siz de o oynayacaksanız Brawl Stars'tan bu oyunu Brawl Stars oynuyorsanız bu oyun modunu oynarken bence siz uzak savaşçı seçin, çünkü yakın savaşçı dibine gitmek zorunda kalıyor ve yani boss da dibine gidince cidden çok fena saldırıyor.
Arkadaşlar bu arada şurada yangın varken oraya asla gidemiyorum. Yani cidden çok fazla hasar geliyor. Bu boss'ta da yakın dövüşte yapılmıyor. Yani yanına gidersem patlatıyor bir şeyler. Ateş falan yapıyor. Bayağı bir hasar alıyorsun. Ya da böyle işte şöyle koşuyor ya. Öyle hasar geliyor falan. Her neyse arkadaşlar, şu an boss gidiyor. Evet arkadaşlar, boss şu an çıldırdı. Arkadaşlar çıldırdıktan sonra deliye dönme süresi varmış. Sağ üst köşeden görebilirsiniz. Boss çıldırdıktan sonra arkadaşlar deliye dönme şeyi de varmış. Yani çıldırdın diye daha da güçlü olabiliyormuş. Ki muhtemelen şu deliye dönmeyi de göreceğiz. Çünkü bu hızla zaten arkadaşlar kaybedeceğim gibi. Çünkü yani görüyor musunuz? Adam yani bir kere zaten boss bir tane ateş atıyor. Arkadaşlar yani bir tane boss bir tane bomba atıyor. Bir anda böyle ateş falan yanıyor. Tek atıyor yani bildiğin. Ateş de arkadaşlar zaten o ateşi de zaten değerseniz boss bildiğiniz tek atıyor. Yani tek atıyor demeyelim de ateşi zaten deyince canım bizim bir kısmı gidiyor. Sonra boss oradan işte uzaklaştırıyor işte bir tane saldırısıyla. Sonra oradan da böyle bir tane saldırısını yapıyor. Zaten arkadaşlar kaybettik. Zaten deliye dönecekti sonrasında. Yani çok da kazanma olasılığımız yoktu. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.